Sonbahar aylarını öğrenelim çocuklar. Sonbahar serindir ve rengarenktir. Sonbaharın ilk ayı September yani Eylül'dür. Eylül ayında yapraklar yavaş yavaş düşmeye başlar. Sonbaharın ikinci ayı October yani Ekim'dir. Ekim ayında hava serinler, rüzgarlar eser, ağaçlar turuncu ve kırmızıya döner. Sonbaharın üçüncü ayı November yani Kasım'dır. Kasım ayında günler kısalır, hava soğur ve battaniyeye sarılıp sıcak içecekler içmek çok güzeldir. Hadi şimdi birlikte tekrar edelim. September, October, November. September, Eylül. October, Ekim. November, Kasım. Evet, işte bunlar sonbahar ayları. Daha iyi öğrenmek için videoyu tekrar edelim çocuklar.